Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Sonbahar ekinoksuna doğru ilerlerken önümüzde güçlü birkaç daha hafta var. 9. ayın 9. gününde yani 9-9 portalı açılıyor ve beraberinde inanılmaz enerjiler getiriyor. 9. ayın 9'unda açılan bu portal 9 gün boyunca aktif olarak kalacak. Bu portal açıldığında bazı büyük değişiklikler bizi bekliyor. Farklı boyutlarda gerçek anlamda bir yıldız geçidinden bahsediyoruz. Bu kozmik enerjiler gerçekten olduğumuz beni yansıtabilir ya da sadece daha iyi bir versiyonunuza hizalayabilir. 9 Eylül ve takip eden 9 gün içerisinde arzu ettiğiniz şeyi sağlamayan zihniyetleri, durumları ve koşulları tamamlanma veya sona erdirme fırsatlarına sahip olacaksınız. Unutmayın, şu anda bulunduğunuz yere ulaştınız. Mevcut zihniyetinizi ve titreşimlerinizi buna göre hizaladınız. Eğer hazırsanız bilincinizi yükseltin. Uyum sağlamanın zamanı geldi. Gerçek kaderinizin ve arzularınızla şu andaki durumunuzun ötesine ulaşabilmeniz için gerçekleşmesi gereken bir şeyler var. Ve bu da arzuladığınız şeyin mutluluk, sevgi, neşe, huzur, her ne olursa olsun duyguları getirmesi muhtemeldir. Bu duyguların yüksek frekansla titremesi muhtemel. Eğer tam tersi olarak sıkılmış, bunalmış veya bağlantınız kopmuş gibi hissetme gibi duygulara sahipseniz daha düşük titreşimlerle titriyorsunuz demektir ve bu nedenle dengede değilsiniz demektir. Bu yüzden enerjinizi yükseltmek için kendiniz üzerinde çalışmalar yapın. Bunlar neler olabilir? Favori tekniğinizi kullanarak meditasyon yapın. Odaklanmak ve sakinleşmek için nefes çalışmaları, egzersizleri yapın. Duygularınızı bir günlüğe kaydedin. Favori bir yeri veya manevi bir kutsal alanı ziyaret edin. Daha çok egzersiz yapın, hareket edin, dans edin. Güvendiğiniz birinden rehberlik veya destek alın. Kendinize karşı nazik olun ve kendinize biraz zaman ayırın. Eğleneceğiniz egzersizler yapın, yoga veya pilates gibi. Kendinizi her şeyin yolunda olduğunu ve düzeleceğini hatırlatmak için onaylama cümleleri tekrarlayın. Niyetlerinizi kozmosa iletmek için sitrin veya clean quartz kullanın. Sağlıksız alışkanlıkları terk edin.
Büyük değişikliklere hazır olun. Sizinle uyumlu olan doğru yola girmek için niyet edin. Küçük bir ritüel. Malzemeler: sarı bir kağıt, kırmızı bir kalem, altın ya da sarı bir mum, toz tarçın, nane esansı. 9 Eylül günü kağıdınızı önünüze alın. Kağıdın en başına 9 rakamını yazın ve hayatınızda olmasını istediğiniz 9 niyetinizi yazın. Kağıdın arkasına ise hayatınızdan çıkarmak istediğiniz 9 şeyi yazın. Yine aynı şekilde burada da en başına kağıdın 9 rakamını yazmayı unutmayın. Kağıdın üzerine toz tarçın ve nane esansı koyun. Mumu yakın. Mumun alevinin üzerinde niyetinizi tutun. İmajinasyonlarınızı gerçekleştirin. Bağ kesmek istediğiniz, hayatınızdan çıkartmak istediğiniz şeyleri de aynı şekilde görselleştirin. Niyet kağıdını bir gece yastığınızın altında tutun. Daha sonrası için de duygu günlüğünüzün içerisine yerleştirin. 9-9 portalı hakkında bilgiler edindin. Sevgiyle uygulayın.